Ya inanılır gibi değil yani, kırk altı derece falan gösteriyor. Bu herhalde ne bileyim şey yani kırk altı derece ne demek arkadaş ya. Yani Allah yardımcımız olsun, yemin ederim vallahi bak. Ya hiç güzel şeyler olmuyor memlekette. Ne oluyor abi, ben anlamıyorum yani. Gerçekten anlamış değilim yani. İnsanlar da bir garip. Yani parasıyla aldığımız o eldivenler, tulumlar, yani K D V'sini bile koymuşlar. Ne yapacağım ben faturayı abi? Yani iskonto bırak yani, hiçbir şey yapmıyorlar. Ulan bu memlekette siz de yaşıyorsunuz ya. Ben sponsor olun demiyorum ki size. Yani inanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil. Yani Emrullah bir yüz milyar liralık daha e, eldiven aldı, yanmaz eldiven. Ya adam ağlıyor ya. Ha bizim ne gücü. Ya yazıyorum artık yani insanları, yemin ederim e, kolilerini bir koli bile gö- ya bir su göndersek içimize su serpilecek, anlıyor musun? Bir su göndersek ya. Ya gidemiyoruz, edemiyoruz, çoluğumuz çocuğumuz burada yani. Olacak iş değil arkadaş ya, ben anlamıyorum insanları vallahi. Yani Allah yardımcımız olsun. Her tarafa da yazanlar olmuş bana. Ben İçişleri Bakanımıza da ulaştım, yazdım. Ee, her yere yetişmeye çalışıyorlar. Dua edin diyor. Tabii ki herkes dua ediyor yani. Bir an önce bitmesi için, ama bu yurt dışından gelecek uçaklar nerede ya? Bilgisi olan var mı? Protokole mi takılıyorlar? Ben ben beynim gitti artık benim ya. Vallahi çalışmıyor artık yani.